Hadi çabuk.
Ya bir kapıyı kilitleyeyim.
Ya tamam çabuk ol. Ya ne yapıyorsun ya?
Ya çantamı düşürdüm. Ne biçim acele ettiriyorsun, insan akıl mı kaldı?
Ya Hadi yürü ya.
Tamam beni çekiştirme, beni çekiştirme, ben yürüyorum.
Bak.
Adres burası. Sana iyi günler. En azından bundan sonrası için.
Verdiğim sıkıntı için çok özür dilerim. İstemeden de olsa yardım çabası gösterdiğiniz.
Ne? Ne oluyor ya?
Hakverdi. Üvey kardeşim. Burayı bulmuş. Bir bakar mısın? Bakar mısın, yanında bir kadın var mı?
Evet var. Şimdi bir taksiye bindiler.
Oğlum. Oğlumu bulmuş. Oğlumu bulmuş.
Yahu bir dakika! Allah'ım neden hep böyle şeyler beni buluyor? Çocuğun yanında yoktu.
Ne demek yoktu?
Yoktu. Arkadaşını mı arıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ver şunu bana. Çocuğum yok.
Kadın tekti. Çocuğun yanında yoktu diyorum. Arkadaşı kaçtığın birisinin yanında değil mi? Aradığın zaman kardeşin telefonu açacak muhtemelen. Yerini söyleyeceğini farkındaysan
Oğlum yoksa hiçbir şey önemli değil.
bunu mu denesen? Müsaade et ben deneyeyim.
Rüzgar. Rüzgar.
Eylül, nasıl oldu canım?
5 dakika öncesiyle aynı amca, nerede kaldın?
Elimden geleni yapıyorum gelebilmek için.
Oğlum yok. Rüzgar. Rüzgar. Geldim anne. Annem neredesin? Neredesin Rüzgar?
Neredesin sen? Rüzgar! Rüzgar! Oğlum geldim oğlum. Geldim, geldim. Anne geldi. Anne geldi bak. Anne geldi. Geldim. Geldim. Anneciğim geldim. Geldim annem geldim. Ağlama. Ağlama canım benim. Oğlum ağlama. Ağlama bak buradayım ben. Ben artık buradayım.
Bu kız insanı hep mi rezil eder Salih'im ya? Dunkov. Kafa da yok, vizyon da yok. Başının üstüne talih kuşu kondu. Bu da aldı attı kenara. Iyik dedi gitti canım kuş. Elimizden kaçtı gitti hayvan. Ben bu Haşmet'in yerinde olsam Leyla'nın yüzüne bile bakmam.
Ama Haşmet Bey bir ay içinde tekrar düğün yapacağım diyormuş. Baksana anne.
Aman aman çok şükür. Demek seviyor kızı gerçekten. <laughs> Leyla da ondan küçük ne de olsa.
Ay adam istese bu servetle nelerini bulur. Hem ne var yaşında genç de adam.
Ya bir susun ya. Bir susun Allah aşkına bir susun ya.
Ben neyin derdindeyim, siz neyin derdindesiniz?
Tamam Salih'cim, oğlan bulurum gelirim dedi ya. Biz ondan böyle rahatız ayol.
Hakverdi arıyor.
Alo. Ha. Ne yaptın lan, buldun mu?
Ya evet, Ezgi'yi buldum baba. Ha şimdi evine gidiyoruz.
Leyla?
Ay Rüzgar'ı buldum diyor. Leyla da ne yapacak, tıpış tıpış gelecek.
Rüzgar ne alaka ya? O Leyla'yla değil mi?
Yok oğlum öyle değil. Annenlerden Ezgi'yi almış çocuğu. Ezgi de şimdi çocuk.
Ne? Dur, Dayko çabuk geldiğimiz yer var ya. Çabuk hemen oraya dön. Çabuk çabuk ya. Çabuk ya nasıl? Ya tabii sen çocuğu bıraktın oraya, Leyla da gelip alacak değil mi? Ya 2 dakika ya, 2 dakikacık. Ya o arada nasıl bu kadar plan yaptınız ben gerçekten anlamıyorum size. Ya bu kadın milleti var ya, gerçekten korkacaksın bu kadın milletinden. Hadi bas bas gözünü seveyim Dayko ya.
Her şey için tekrar çok teşekkürler. Bence siz daha fazla kızınıza geç kalmayın.
Burada çocukla kalacak halin yok. Başka bir arkadaşın var mı sizi alacak?
Allah Allah, anahtarı bulamıyorum. Hak verdi. Yok işte yok. Düştü galiba bir yerde. Yok. Allah Allah.
Leyla! Leyla bak aç şu kapıyı bak. Yetti bu kedi fare oyunu. Delirttiniz lan adamı.
Tamam yok işte yok yok gördün yok.
Ya bir git, bir git Leyla. Bak bana kırdırtma bu kapıyı.
Ya vurup durma dur dur dur.
Ya çekil.
Yetti lan, bütün gün sizinle mi uğraşacağım? Ha?
Ne yapıyorsun ya?
Bütün gün sizinle mi uğraşacağım?
Dur manyak mısın?
Ya bırak!
Ne yapıyorsun, manyak mısın Hakverdi sen?
Ya çekil önümden, bırak!
Ya aa! Asıl sen yettin be. Ne biçim kardeşsin sen? Kız kaçmışsa bir derdi vardır, hiç düşündün mü? Allah Allah, herkesten önce peşine düşmek sana mı kaldı?
Ya peki son dakikaya kadar aklın neredeymiş ha? Ya hem ben sana mı hesap vereceğim? Çekil şuradan.
Daha doğru bir zaman olamazdı memur bey. Buyurun.
Memur bey.
Al.
Ya bakın. Ya Leyla. Bak ya memur bey, o benim ablam. Ya ben onu çok merak ediyorum gerçekten.
Buyurun hanımefendi, siz alalım ifade için.
Aa.
Çok özledim, ben onu çok seviyorum, merak ediyorum. Endişeleniyorum ablam için. Memur bey ya.
Gittiler.
Şükürler olsun.
Arayacak başka bir arkadaşım var mı diye sordum. Ses etmediğine göre yok. Çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Bize gidiyoruz. Arkadaşın seni benden alır. Alınacak başka bir şey var mı?
Gerek yok, biz burada kalırız.
Burası artık güvenli değil. Hem ofiste çocukla kalınmaz.
Biz başımızın çaresine bakarız.
Ya neye bakıyorsun Allah aşkına? Bir adım sonrasını düşünmeden atmışsın kendini sokağa. Üstüne bir de çocuğun var. Affedersin. Bak aklım kızımda. Eve gitmeye çalıştıkça olay çıkıyor. Hem seni burada böyle bırakırsam bütün gece vicdan yükü olacaksın bana. Bugün eziyeti yetsin. Bir de laf dalaşıyla vakit kaybetmeyelim. Allah rızası için lütfen.
Teşekkür ederim. İtiraz edebilme şansım olsun isterdim ama.
İnan ben de isterdim.